Merhaba arkadaşlar. Perde duvarı için yer kazacağım. Temel kazacağım ama önceki dökülen topraklar temel kazacağımız yerin üstüne gelmiş. İşte bunu zamanında yapmıyorlar. Önce bahçe duvarları yapılsa da dolgu ona göre yapılsa şu zahmetlere gerek kalmaz. Ama videomuzda konumuz bu değil, şu Burak Yeşil kardeşim dolgularda ne kadar malzeme bırakacağınızı nasıl hesaplıyorsunuz diyor. Ya şimdi şöyle bir şey. Aslında çoğu bizim göz kararı dediğimiz olay. Bakıyoruz dolacak alana. Mesela çalışma payları dolacaksa ne kadar çalışma payı verilmiş, ne kadar derinlik var. Bunları tahmini bilebiliyoruz arkadaşlar, çok yaptığımız için. Ama bazı harfiyatlarda su basmanı dediğimiz olay var. Yani temele perde duvarıyla yükseltip içini doldurma. Daha önceki dolgu videolarımda gördünüz. Bunlardan bayağı örnekler var. Şimdi bunlarda da metrekareyi hesaplıyoruz arkadaşlar. Dolacak yerin metrekaresini, yüksekliğini, ne kadar beton, perde duvarlar ne kadar yükseleceğini metrekareyle yüksekliği çarptığımız zaman mesela diyelim ki su basmanı yapılacak yer 20'ye 30 diyelim misal. Ne yapar? 600 metrekare yapar. 20 çarpı 30 600 metrekare yapar. 2 metre su basmanı yapılacağını hesap edelim. 2 çarpı 600 1200 metreküp yapar arkadaşlar. 1200 metreküp bölü 15 yaparız. Yani aşağı yukarı ortalama 15 metreküp yaparız. Kaç çıktıysa o kadar araba sayısı oraya toprak yığmamız lazım. Yine bunu da belli bir ölçümüz olmadığı için elimizde Göz kararı yaparız. Zaten şey tutmaz. Yani birebir tutmaz bu ölçüler. Atıyorum dolguna oraya toprağı ayırdın. Dolguyu yapacağım birebir toprak sıfır kalacak diye bir şey yok. Artacak ya da yetmeyecek. Arttığı zaman oluyor. O fazla toprakları tekrar çekiyoruz. Dolgudan sonra. Bazen yetmiyor. Başka hafriyatlardan, oranın dolgusu yapılırken başka hafriyatlardan getiriyoruz, döküyoruz. Öyle zaman oluyor ki hafriyat yapıyoruz. Komple yanına giriyoruz toprağa. Çıkan toprak dolgusuna yetmiyor arkadaşlar. Mesela adamın arsası çukurda oluyor. Orayı su basmanıyla yükseltmek istiyor. Bina çok gömüde kalmasın daire diye. Giriş katı. Atıyorum 2,5-3 metre perde yapıyor. Biz tabandan kazmışız 1 metre yer. Yani lazım olan toprağın 3'te 1'ini anca çıkarmışız, kenara koymuşuz. Daha 3'te 2'si kadar da toprak lazım oluyor. Bu da çok oluyor. Bunu da ne yapıyoruz? Burada müteahhit biraz beklemek zorunda kalıyor. Veya başka bir hafriyatçı da yaparken bu da olabiliyor. Yakınında birisi hafriyat yapıyor, başka bir hafriyatçı. O adam da toprağı uzağa götüreceğine hem onun işi görülüyor hafriyatçının, hem müteahhitin işi görülüyor. Yakınca oraya döküyor hafriyatçı. Hem de o müteahhitin dolgusu yapılmış oluyor. Dediğim gibi bunlar şey yok aslında, yani öyle bir çok birebir ölçüsü, net bir ölçü yok. Çoğu yerlerde çok az bir yanılma payıyla bıraktığımız dolgular denk geliyor. Genelde zaten biraz fazla bırakılır arkadaşlar. Şöyle bir laf vardır. Artmayınca yetmez diye. Şimdi artarsa atıyorum 3 araba arttı, yüklersin kamyonlarına dolgudan sonra atarsın. Ama yetmezse bir de millet hafriyat yapacak, toprak çıkacak da dolgumu yapacağım diye beklersin. O yüzden biraz fazla koymak avantajlı her zaman için.
Bunun da çözümünü biz bu şekilde yapıyoruz. Biraz olduğundan fazla bırakmaya çalışıyoruz. Şimdi şu sorunlar da yaşandı eskilerde. Mesela ya işte senin dolguna harfiyatçı diyor ki bu kadar toprak yetmez. Biraz daha yığmamız lazım. Şimdi o da kamyona yükleyip dışarıya götürmek desek yanına attı mıydı? Bayağı bir karı oluyor. Bu sefer de dolguyu o toprak yaptın. Kenarda fazla toprak kaldı. Atıyorum, bunlar yaşadık arkadaşlar. Biraz da burada işin gerçeği hafriyatçının şeyliği var yani. Ne diyelim artık ona. Uyanık davranmaya çalışması diyelim. Yani kenara bir fazla dökebilme şeyi. Bu sefer de müteahhit topluyor. Ya bu kadar toprağı yığdın yığdın başıma bela ettin. Çünkü bu sefer de o toprağı oradan harfiyatçı sefer hesabı atacak. Hem kenara atmaya para aldı metreküp olarak. Bir de oradan taşırken sefer hesabı para alacak. Bu da müteahhite dokunuyor ucu. Bu tantanalar da yaşandı yani. O yüzden gayet yakın rakamları tutturmakta yani ölçüleri tutturmak da önemli tabii ki. Bu da dediğim gibi arkadaşlar tecrübeden kaynaklanıyor. Bunun belli öyle bir çok aşırı ağım şağım bir ölçüsü yok yani. Ama bazı yerleri yapıyoruz. Büyük hafriyatlar biraz daha ne diyeyim şey firmalar, büyük firmalarda mesela atıyorum bir iş anı yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar veya büyük yerleşim yerleri yapıyorlar. Onlar harfiyat yaptırmadan önce ne kadar dolgu gideceğini de hesabını yapıyorlar. Ölçerek. Ama onlarda da tam tutmuyor tabii ki yine. Çünkü toprak yerde durduğu gibi durmuyor arkadaşlar. Siz dışarı attığınız zaman kabarıyor. İşte yerden 2 2 2 2 2 metre genişliğinde, 2 metre boyunda bir çukur kaz, 2 metre derinliğinde.
Yani en boy 2, 2, 2 kere 2 4. 2 de derinlik 8 metreküp. <clears throat> 8 metreküp oradan çıkar. Toprağı kenara koy, geri doldurmaya kalktığın zaman almaz o 8 metrekare yer. Niye? Çünkü toprağın bir kabarma oranı var. Bu da malzemeye göre değişiyor tabii. Her malzemede farklı farklı. Kimisinde %30 kabarır, kimisinde %20 kabarır, %25 kabarır, bazısı %15 kabarır toprak. Çıktığı yerden aynı olmaz. Yani diyeceğim şu, yine her şey sonuçta pratiğe dayanıyor arkadaşlar. Deneyime dayanıyor. Ne kadar çok pratik, yani bu da aynı şekilde, bu dolgu hesaplaması da aynı. Hep pratiğe bağlı. Ne kadar çok pratiğiniz varsa o işte de yanılma payınız o kadar azalır. Şimdi bu kişiden kişiye değişiyor. Biz bazılarında da mesela şöyle oluyor. Adamı sadece bina yerine indiğimiz için bahçesi de var bu arsanın tabii ki. Burada o bahçede pabuç üstüne kadar inecekse hiç dolgu toprağı bırakmıyoruz mesela. Diyoruz ki sen bahçeni indirdiğin zaman şu ölçüye senin buradan çıkacak toprağın senin dolguna yeter. Ama bir iki eksik gelir ama fazla gelir. Yani eksik gelirse bir şekilde ayarlanır. Bir harfiyat yaparken falan getirilir. Bu da oluyor yani harfiyatların şekline göre, durumuna göre. Dediğim gibi bazen yapıyorsa harfiyat arkadaşlar toprağa yetmiyor. Mesela geçen sene birisi yaptı harfiyat. Binaya başladı. Metre şey çıkan, size şöyle söyleyeyim. Binanın harfiyatı belki 500 metreküp var. Yok. Ama bahçesi çukurda. Bahçeye en az 2000 metre şey çekti. Toprak çekmek zorunda kaldı.
Binanın etrafını doldurabilmesi için. Bahçe derenin içinde bir arsaya denk geldi, böyle hafif çukur bir arsaya. Bu da oldu yani. İşte ama dediğim gibi bunlar genelde tecrübeye bağlı. Yaşadıkça kıyaslarsınız. Ya şurada şöyle yaptık, böyle oldu. Şurada şöyle yaptık, böyle oldu dersiniz. Başınıza geldikçe deneyim sahibi olursunuz. Durum böyle. Burak Yeşil kardeşim. Şimdi bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Benim şu anda Nisan'ın 7'sine kadar 8'ine kadar yüklü videolarım var hazırda. Günlük saati geldi mi yükleniyor. Ama siz cevap konusunda biraz ısrarlı davrandığınız için hani ya soru soruyoruz cevap gelmiyor gibisine. Ben de cevap videolarını hemen yapmak, yayınlamak zorunda kalıyorum. O yüzden size bazı şeyler karışık gelebilir. Atıyorum. Buradaki şu işin devamını ben ta 10 Nisan gibi bir tarihlerde yayınlayacağım. Şu yaptığım işin devamını. Ama bu cevap videosunu da bugün ayın kaçı? 9'u. Mart'ın 9'u. Bugün çekiyorum videoyu. Birkaç gün içinde yayınlamam lazım. Çünkü niye dediğim gibi siz biraz cevaplar konusunda sabırsızlanıyorsunuz. Hani sanki sizi ciddiye almamışım gibi, sorularınıza cevap vermiyormuşum gibi geliyor size. O yüzden cevap videolarını yapıyorum hemen. Burada da kafanız karışabilir. Mesela şu anda galiba attığım bazı videolarda hala yerde kar görünüyor. Ama şu anda alakası yok. Polatlı günlük güneşlik. O ta bir ay önceki video mesela. O kar gördüğünüz video bir ay önce çekilmiş video. Bunun gibi yani. Bu yüzden videoların sırası biraz karışıyor gibi oluyor. Aslında karışmıyor ama cevap videolarını yapmak zorunda kaldığım için maalesef böyle biraz değişik bir durum ortaya çıkıyor.